Ümraniye'de yol verme yüzünden iki sürücü arasında tartışma yaşandı. Korna çalınmasına sinirlenen öndeki aracın sürücüsü arkadaki aracın camını defalarca yumrukladı. O anlar böyle görüntülendi.
Kır kır. Akşam haberlerde.
İstanbul'da bitmeyen trafik kavgalarına bir yenisi daha eklendi. Bu kapsamda son olay İstanbul Ümraniye ilçesi Yukarı Dudullu Mahallesi Necip Fazıl Bulvarı üzerinde yaşandı.
Ben çekiyorum, çekiyorum.
Trafikte hareket halindeki bir aracın sürücüsü önündeki sürücüye korna çalarak yol istedi. Öndeki araç yol vermeyince iki sürücü arasında yol verme tartışması yaşandı. Arkadaki aracın korna çalmasına sinirlenen trafik magandası bunun üzerine aracından inerek diğer aracın camını defalarca yumrukladı. O anlarsa sürücünün cep telefonu kamerasına an beyan yansıdı.
Kır kır. Akşam haberlerde.